Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz, 2 veya 3 renkli örebileceğiniz harika bir iki şişle desen çalışması yapacağız. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmanızı, yanındaki zili açmanızı ve yorumlarda desteklemenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi desenimiz için 10 ve katları şeklinde artı 4 ilmek atıyoruz ve dilediğimiz lastiği ördükten sonra hemen pembe ipimizle örgümüze ön taraftan başlayacağız. Hemen masamı toparlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 10 ve katları artı 4 ilmeği attık. Dilediğimiz lastiği ördük ve beyaz ipimize pembe ipimizi bağladık ve hemen pembe ipimizle örgümüzü örmeye başlayalım. Pembe ipimle ilk iki ilmeğimi düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. 6 tane ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 4 ilmek şişime örmeden alıyorum. İlmeği aldıktan sonra arkadaşlar şuradaki ipinizi sıkı tutmayın. 6 tane, bakın şöyle şişinizi açarsanız ilmekleri burası gayet bol bir ip bırakmış olursunuz. Tekrar 6 tane ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 4 ilmek alıyorum. Tekrar 6 ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 4 tane ilmeğimi alıyorum. 6 ilmek. 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ördüm. 2 ilmek alıyorum. Sonda bu şekilde bakın başlarken 2 ilmekle alarak başladık ve 2 ilmekle alarak bitiriyoruz. Son 2 ilmeğimi de örüyorum. Evet, bu şekilde desenimizi pembe ipimize kurduk. Arka tarafa geçiyorum. İlk ilmeği alıyorum. Pembe ilmekleri düz örüp ön tarafa bir sıra haroşa düşüreceğiz. Beyaz ilmeklerimizi örmeden şişimizi ipi üste alarak alacağız. Tekrar örmeden. Pembe ilmeklerimi düz örüyorum. İpi üste aldım ve 4 tane ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Pembe ilmeklerim yani 6 tane düz ilmek. İpi üste aldım ve beyaz ilmeklerimi örmeden şişime aldım. Yine bakın ilmeklerimi şöyle açıyorum ki ipim geniş dursun. 6 tane ilmeğimi ördüm ve 4 ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Tekrar bakın açıyorum. 6 ilmeğimi ördüm.
Beyaz iki ilmeğimi aldım. Bu ilmeğimi ördüm. Bu ilmeğimi örmeden bakın şişimi aldım ki ip değiştireceğim arkadaşlar. Evet, şimdi ön tarafa geçiyoruz. Burada beyaz ipimize devam edeceğiz ve şu görmüş olduğunuz 4 ilmekleri sağ ve sola yer değiştirme yapacağız. Hemen bakın dikkatli izleyelim burayı. İlk ilmeğimi beyaz ipimle örerek devam ediyorum. Bir tane daha ördüm arkadaşlar. Şimdi buradaki iki ilmeği, beyaz ilmeği bu tarafa, bu dörtlü ilmeğin ilk iki ilmeğini de sağ tarafa, yani bu iki ilmek sola, bu iki ilmek sağa doğru dönecek. O yüzden bakın arkadaki pembe ilmeği alıyorum tek. Üçüncü sırada olan bu iki beyaz ilmekle yer değiştirip şişime alıyorum ve düz örüyorum. Daha sonra arkadaşlar araya 4 tane düz ilmek örüyorum. Şimdi bu sonuncu pembe ilmekle bu iki ilmeği yer değiştireceğim. O sebeple şu şekilde bakın alıyorum üçünü birden. Pembe ilmeği arka taraftan tutarak ve iki beyaz ilmeği önden çekerek yer değiştiriyorum ve bu üç ilmeği örüyorum. Bakın birincisi bitmiş oldu. Geldik buraya. Pembe ilmeği şu şekilde bakın evvela örüyorum. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Şöyle arka taraftan girerek pembe ilmeği örüyorum düz bir şekilde. Daha sonra beyaz ilmekleri şöyle önden tutup pembe ilmeğimi çıkarıp beyaz ilmekleri alıyorum şişime tekrar ve örüyorum düz olarak. Araya 4 tane pembe ilmeğimi örüyorum düz olarak. Şimdi bu iki ilmeği önden, bunu da arkadan taşıyacağız. O yüzden üçünü çıkardım. Pembe ilmeğimi arkadan tuttum. Beyaz ilmekleri önden pembe ilmeğin önüne taşıdım. Ve bu iki ilmeği düz örüyorum. Daha sonra da pembe ilmeğimi düz öreceğim. Evet, pembe ilmeğimi düz ördüm. Şimdi arkadaşlar bu iki ilmeği ve bu pembe ilmekle yer değiştireceğiz. 3 ilmeği çıkardım. Beyaz ilmekleri önden, pembe ilmeği arkadan yer değiştirdim ve bu 3 ilmeği örüyorum. Araya 4 ilmek ördüm. Şimdi bu iki ilmeği sağ kola doğru yer değiştireceğim. 3 ilmeği çıkarttım. Pembeyi arkadan tuttum ve yer değiştirdim. 3 ilmeği örüyorum değiştirdikten sonra. Daha sonra pembe ilmekle bu beyaz iki ilmeği yer değiştiriyorum. Pembeyi arkadan, beyazları önden örüyorum.
Araya 4 ilmek. Evet arkadaşlar, son kez bu pembe ilmekle 2 beyaz ilmeği yer değiştireceğiz. Hemen pembe ilmeği 3 ilmeği çıkarıp pembe ilmeği arkadan aldım. 2 beyaz ilmeği pembe ilmeğin önüne taşıdım ve düz ördüm. Kalan ilmeklerimi de düz örerek bitiriyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde desenimizi pembe olanla bitirmiş olduk. Bakın arkadaşlar. Buradaki 2 ilmek sol kola, burada yarım çalışıyoruz çünkü burada ve burada. Buradaki 2 ilmek de sağ kola döndü. Aradaki 4 ilmeklerde ikisi sağa, iki sola olarak dönmüş oldu. Beyaz ipimizi arka taraftan sıranın sonuna kadar ters örerek bitiriyoruz ve yeşil ipimizle devam edeceğiz. Hemen örgümüzü örelim arka taraftan ters olarak. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil ipimizi beyaz ipimize bağladık ve ikinci desen sıramızı kuruyoruz. Bakın arkadaşlar, pembe ile biz örerken 2 ilmek örerek başlamıştık. Yeşille örerken 5 ilmek örerek başlıyoruz. İlk ilmeğimi aldım, ördüm. 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek örerek başladım. Yeşilde 5, pembede 2 ilmek örerek başlıyoruz. Araya 1, 2, 3, 4 ilmek örmeden aldım. 6 ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 4 ilmek örmeden alıyorum. Bu 4 ilmek arkadaşlar altta pembe ilmeklerin olduğu kısma denk gelmek zorunda. 6 tane ilmek örüyorum ve 4 ilmek alıyorum. Evet, 4 ilmek aldım. İpimi yine bu şekilde, ilmeklerim geniş olsun, ipim geniş olsun diye ilmeklerimi açıyorum. 3, 4, 5, 6 ilmek ördüm. 1, 2, 3, 4 ilmek aldım. Ve kalan bakın yine 5 tane ilmeğimi örüyorum. Arka tarafa dönüyoruz. Yeşil ilmeklerimizi düz örüyoruz. Beyaz ilmeklerimizi ipi üste alarak örmeden şişimize geri topluyoruz. İlk ilmeği aldım. Yeşil ilmeklerimi düz örüyorum. Beyaz ilmeklerimi yine örmeden alıyorum. 6 ilmek. Beyaz ilmekleri aldım. Tekrar 6 ilmek.
Ve beyaz ilmeklerimi alıyorum. Yeşil ilmeklerimi düz örüyorum. Beyaz ilmeklerimi alıyorum ve kalan ilmeklerimin sonuncusunu örmeden yeşilleri düz örerek ipi arkaya alarak son ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum ki ip değiştireceğiz burada. Evet, bakın yeşilleri olan haroşa sıramız çıktı. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar bakın buradaki dörder ilmeğin ikisini sola, ikisini sağa. Şimdi ne yapacağız? Burada bakın sola kıvrılmıştı. Burada sağa doğru kıvıracağız. Şimdi ilk ilmeği beyaz ipimize devam ediyoruz ve beyaz ipimi elime alıyorum. İlk ilmeği örerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Şimdi burası sola, buradaki iki ilmek sağa doğru kıvrılacak. Hemen bu iki ilmeği, 3 ilmeği aldım. Bakın yeşili arkadan tuttum. 2 beyaz ilmeği de önden tutarak yer değiştirdim ve bu 3 ilmeği ördüm. Daha sonra arkadaşlar bu iki ilmekle bir yeşil ilmeği yeşili arkadan tuttum. Beyazları da önden tutarak bakın yer değiştirdim ve düz ördüm. Araya 4 ilmek. 1, 2, 3, 4. Yeşil ilmekle bu iki beyaz ilmeği tuttum. Bakın yeşil ilmeği arkadan alıyorum. İki beyaz ilmeği de önden alarak yer değiştirdim ve örüyorum düz bir şekilde. Daha sonra yeşil ilmeği tuttum arkadan. Beyaz ilmekleri de önden alarak yer değiştirerek bunları da düz ördüm. Araya 4 ilmek. Burayı da yapacağız. Şimdi tekrar bakın bu 3 ilmeği çıkardım. Yeşili arkadan tuttum. 2 beyazı önden tutarak yer değiştiriyorum ve bu iki ilmeği düz ördüm ve yeşil ördüm. Daha sonra bu iki ilmekle arkadaki yeşili yer değiştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın ben böyle de yapıyorum. Yeşili örüyorum. Tabii kanadı kalmadıysa tabii ki. Neyse şöyle öreyim. Daha sonra bu iki ilmeği yer değiştiriyorum. Araya 4 ilmek. Bir yeşil ve iki beyazı aldım. Yeşili arkadan, beyazları önden taşıdım ve 3 ilmeği düz ördüm. Daha sonra bakın buradaki beyazları tuttum. Yeşili ördükten sonra iki beyazı önden taşıdım. Örmüş olduğum ilmeğin arkasına şöyle.
Ve bunları da düz örüyorum. Ve kalan ilmeklerimi arkadaşlar düz örüyorum. Evet, bu da yeşil ilmekli olan iple olan çalışmamızda arkadaşlar. Arka tarafa dönüyorum ve yine sıranın sonuna kadar ters örüyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu iki sırayı sizinle çalıştım. Bundan sonraki sıramız pembe. Şöyle ben sıranın sonuna geleyim. Hemen şöyle döndüreyim. Ters öreceğiz zaten burayı. Şimdi biz ne yapacağız? Tekrar pembe ipimizi elimize alacağız. Burada iki ilmek örerek başlayacağız ve örgümüzü yine kuracağız. Daha sonra arka taraftanki uygulamaları yapacağız. 1, 3, 5 gibi sıraları pembe ipimizle, 2, 4, 6, 8 gibi sıraları da yeşil ipimizi örerek yukarı doğru hareket edeceğiz. Şimdi ben örgümü bir miktar örüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sizler için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra çalışarak örgümü ilerlettim ve şu an görmüş olduğunuz üzere desenimiz ortaya tam manasıyla çıkmış oldu. Çok harika bir model. Özellikle bebek örgülerine çok yakışacağını düşündüğüm bir çalışma oldu arkadaşlar. İki renkli veya bu şekilde 3 veya birçok kalan ipinizi değerlendirebileceğiniz bir çalışma oldu arkadaşlar. Arka tarafı ve tekrar ön tarafını gösteriyorum size. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.